Aslında bu uygulamaya biz iki bin yirmi üç yılında başlamıştık. Ee, ancak zorunluluk bir bir iki bin yirmi beş tarihinde başladı. Eski kimlik dediğimiz nüfus cüzdanlarıyla artık tapu işlemlerini yapamayacağız. Ee, yeni kimlik kartlarına tapu işlemlerini yapacağız. Kamuoyunda zaten konuyla ilgili duyurular yapıldı. Ee, zaten yüzde doksan oranında vatandaşlarımız yeni kimlik kartlarıyla tapuya geliyordu. Eksik olanlar da nüfus müdürlüklerince e, tamamlanmak suretiyle tapu işlemlerine devam edilecek. Yeni sistemde e, bizim P O S cihazı dediğimiz parmak okuyucu, kimlik doğrulayıcı e, makinalarımız var. Bu makinalarla e, kişilerin hem parmak iziyle hem de e, kimlik kartlarıyla e, tanımlamak, kimliklerini doğrulamak suretiyle tapu işlemlerini yapıyoruz. Bu sistemden önce kimlik doğrulama işlemlerini eski kimliklere göre değişik yöntemlerle yapıyorduk. E, artık direkt çipli kimlik kartlarıyla kimlik doğrulama işlemleri vatandaşlarımızın yapılacak tapu dairelerinde. Daha güvenlikli e, hizmet vermeye geçilmiş olacak bu sayede. Daha güvenlikli, sahteciliğe, herhangi bir sahteciliğe karşı e, önlem almak e, vasıtasıyla e, işlemler sonuçlanmış olacak. Bu hem vatandaşın e, tapu güvenliği hem de memurun işlemlerini yaparken daha net bir şekilde kimlik doğrulama işlemlerini yapabilme imkanı sağlayacak. Şu anda tabii yeni yıla yeni girdik. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı olmadı. Eski kimlik kartıyla gelen vatandaşımız henüz olmadı. Olduğu zaman da bunları biz nüfus dairesine yönlendirmek suretiyle sorunlarını gidermiş olacağız.
Merhaba, hoş geldiniz. Kimliğinizi alabilir miyim?
Merhaba, hoş bulduk. Şöyle buyurun.
Hemen bir kimlik kontrolü yapacağım.
iki bin yirmi beş itibariyle yeni kimliklere geçtik.
Buradaki e, işlemlerin hızlandırılması amaçla çipli kimlik kartıyla başvurmamı istediler. E, yeni çipli kimlik kartlarında parmak izi tanıma e, gibi özellikler olduğu için e, burada bilgilerimi direkt parmak izinden kontrol ederek işlemlerimizi daha hızlı ve daha düzgün bir şekilde yapmamıza olanak sağlıyor. E, zaten bu kimliğe ben geçeli ilk zamanlarında, ilk uygulamaya başladığı dönemlerde geçtim. E, şehirler arası ve uluslararası seyahatlerim olduğundan dolayı e, trafik kontrollerinde veya otel giriş çıkışlarında e, çipli kimlik kartını okutarak e, direkt giriş çıkış yapmak daha kolay oluyor. Bu uygulamada e, kimlik kartı sizin olduğu için Parmak iziyle entegre çalıştığı için sizin dışınızda birinin herhangi bir şekilde e, sizin T C'nizle ya da sizin kimliğinizle herhangi bir yerde bir işlem yapma olasılığı yok. Çünkü sizin parmağınızı alıp götürmesi gerekiyor. Bütün her şey sahteciliğin önüne geçmek için. E, bu da e, bizim için hem güvenli işlem yapmamızı sağlıyor.